Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar köftesi tarifi paylaşacağım. Yıkayıp ayıklamış olduğumuz 1 kilogram kadar karnabaharı tenceremize alalım ve üzerini geçene kadar su koyalım. Karnabahar haşlanırken kokmasın diye üzerine yarım çay bardağı kadar süt gezdirelim. Ve biraz tuz atarak haşlamaya bırakalım. Kaynamaya başlayan karnabaharları hafif yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Daha sonra süzerek soğuk sudan geçirelim. Biz bu arada karnabahar köftemiz için gerekli diğer malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı un, 1 su bardağı bayat ekmek ya da galeta unu, 2 adet yumurta, 1 adet kuru soğan, 1-2 diş sarımsak, ince ince kıyılmış bir tutam maydanoz, yarım paket kabartma tozu, baharat olarak kimyon, toz biber ve tuz. Haşlamış olduğumuz karnabaharları mutfak robotumuza alalım. Üzerine 1 adet kuru soğan ve 2 diş sarımsağı ekleyerek robotta çekelim. Robotta çekmiş olduğumuz soğan, sarımsak ve karnabaharı yoğurma kabımıza alalım. Üzerine bir bardak bayat ekmeğimizi, yarım su bardağı unumuzu, 2 adet yumurtayı, maydanozu, yarım paket kabartma tozunu ve istediğimiz baharatları ekleyerek köftemizi yoğuralım. Yoğurmuş olduğumuz karnabahar köftesini yarım saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Ocağımıza tavamızı alalım ve içerisine biraz sıvı yağ ekleyerek ısıtalım. Yağımız ısınınca karnabahar köftelerimizi bir kaşık yardımıyla tavamıza bu şekilde koyalım ve arkalı önlü güzelce kızartalım. Kızarmaya başlayan köftelerimizi bir maşa yardımıyla çevirelim. Karnabahar köftelerimizin hepsini bu şekilde kızartalım. Karnabahar köftemizin üzeri için 4 yemek kaşığı yoğurda bir diş sarımsağı ezelim ve karıştıralım. 1 yemek kaşığı salçayı yarım çay bardağı suyla açalım.
İçerisine bir parça tereyağı ve biraz tuz ekleyerek pişirelim. Karnabahar köftemiz hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.